EĞİTİM-BİR-SEN Elazığ Şube Başkanı İbrahim Bahşi, Elazığ'a bir öğretmen evi kazandırılması için birçok girişimde bulunduklarını ancak henüz sonuç alamadıklarını, Elazığ'a bir öğretmen evinin çok görülmemesi gerektiğini söyledi.
EĞİTİM-BİR-SEN Elazığ Şube Başkanı İbrahim Bahşi, Elazığ'ın öğretmen evi ihtiyacı için açıklamalarda bulundu. Bahşi açıklamasında eğitimci, sendikacı, kamu görevlisi, sivil toplum kuruluşu ve Elazığlılar olarak sesimizi yetkililere duyurmak, gereken adımların atılmasını sağlamak için çağrılarda bulunduk. Basın açıklamaları yaptık, imza kampanyaları düzenledik ama hala bir sonuç alamadık dedi. Bahşi, depremden sonra ilimize gelen dönemin Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'a, Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'a dosya şeklinde sunduğumuz talebimizi daha sonra siyasi ve bürokratik bütün makamlara ilettik ifadelerini kullandı. Son 20 yıl içerisinde 4 defa bina değiştiren, adeta göçebe hayatı yaşayan İl Milli Eğitim Müdürlüğü personelinin çok zor şartlarda çalıştığını ifade eden Bahşi, konumu itibariyle ulaşım problemi olan hizmet binasının da uygun bir yerde en kısa zamanda inşa edilmesi talebimizi Sayın Bilgili'ye ileterek, deprem öncesi başlayan depremden sonra daha da yoğunlaşan mücadelemizin bir sonuca ulaşması için adım atılmasını istedik dedi. Yetkililere seslenen Bahşi, sesimiz duyulsun, aziz şehir Elaziz'e bir öğretmen evi çok görülmesin dedi.